İşte cennet bahçeleri var. Cennet bahçelerindeki ağaçları seviyoruz. Bir hoşnutluk meydana geliyor. Bir anlam, ruh. Yoksa eğer sevgi olmasa cennet bahçesinde ağaçlar olsa adamı ilgilendirmez. Tabii. Cennetin ırmakları da ilgilendirmez. Vildanlar da onu ilgilendirmez sevgi olmayınca. Vildanların tatlılığı, cennet çocukların tatlılığı onları ilgilendirmez. E, cennet gılmanları, yakışıklı delikanlılar var. E, cennet hurileri var. Cennet evleri var. Cennet yastıkları var. Cennet yastıklarında işlemeler var, detaylar var. Cennet kadehleri var. Cennet testileri var. Hep sevgiye yöneliktir. Mesela siz şık temiz giyiniyorsunuz. Bu sevgiyi artıran bir husustur. Çok temizsiniz, sevgiyi artıran husus. Allah'ı anmadan konuşsak sevgi yok olur.
Tabii.
Hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Hiç. Yani adam kıyafet giymiş, yemek yemiş, efendim güzel binalar varmış. Her şeyin anlamı yok olur. Her şey biter. Neşenin anlamı da kalmaz, sevincin anlamı da kalmaz, hayatın anlamı da kalmaz. Her şey Allah'la güzel. Allah'ı severek güzeldir. Allah'ı sevmiyorsan, Allah'a inanmıyorsan ya zaten yok olacaksın ve amaçsız yaratıldığını düşünüyorsun. Ne kadar korkunç bir kabus bu. Tesadüfen meydana gelmiş, haşa mahluklar olarak insanları görüyor. Ee, dünyada adaletin oluşmaya, a, e, dünyadaki adaletsizliklerin e, yapanın yanına kar kalacağını inanıyor. E, sonsuz yaşamayacağını düşünüyor. Mutlaka yok olacağı kanaatinde. Kainatın bir kabus olduğuna inanıyor. Delirir bir insan böyle bir hayatta. Yaşanmaz ki. Böyle bir hayat olmaz. Onun için imansız yaşanamayacağı için Allah Kur'an'ı, Tevrat'ı, İncil'i ve diğer kutsal kitapları indiriyor Allah.
İnşallah.
Eğer din bize hayatı bildirmemiş olsaydı insanlar çıldırırdı. Mahvolurdu. Sevginin hayatın hiçbir şey anlamı kalmazdı. Ama tabii üstüne ayrıca dinsizlik olsaydı. Çünkü insan fıtraten yine Allah'a inanır. Yani Kur'an olmasa dahi yine Allah'a inanır. Fıtri olarak yine Allah'a dua eder. E, yine ona kendince, bildiğince ibadet etmek ister. Daha ziyade duayla ona sevgisini ifade eder. Yani birçok helali haramı da içgüdüyle bilir insan. Yani birçok haramı, yani Kur'an'da geçen haramların çoğunu bilir. E, Allah ona ilham eder kalbine. Din olmasa dahi. Ama Allah tabi dinsiz bırakmıyor toplumları. Mutlaka din gönderiyor Cenab-ı Allah. Hep Hazreti Adem'den itibaren muntazam ve kesintisiz dinleri göndermiş. Hak dinleri göndermiş. Ama din gelince de insan zannediyor ki din insana eziyet eder. İşte kadınlar böyle torbanın içerisine sokulur. Ağzı burnu tıkanır.
Neşesi kaçırılır, giyinmesi engellenir, bakımlı olması engellenir, erkekler ezilir. Yani sırf işkencedir. Gece gündüz böyle e, eziyet içinde yaşanır. Böyle bir kafadalar. Halbuki Allah bizim gayet rahat etmemizi istiyor, mutlu olmamızı istiyor. Sadece bana şükredin, dua edin, beni sevin diyor Allah, ben de sizi seveyim diyor. O kadar.
Selam.
Yani Allah size zulmedip de ne yapsın diyor Allah. Allah size eza verip ne yapsın diyor Allah. Yani ben ezadan hoşlanmam diyor Allah. İstemem ben ezayı diyor. Siz mutlu olmanızı isterim. Ama şükretmenizi istiyorum diyor. Beni takdir etmenizi istiyorum. Nankörlük etmeyin diyor. Güzel huylu olun, sevecen olun, sevgi dolu olun. Dünyayı size cennete çevireyim, ahiretinizde cennet yapayım diyor Allah.
İnşallah.
Aksinde ızdırap meydana getiririm diyor Allah. Yani benden uzaklaşırsanız ben de sizden uzaklaşırım. Beni unutursanız ben de sizi unuturum diyor Allah. Haşa bana meydan okursanız ben de sizi ezerim diyor Allah. İnşallah. E, Cenab-ı Allah sonsuz haklı. Sonsuz güzel söylüyor, doğru söylüyor. Yani nankörlük çok korkunç bir şey. Hem Allah'ın getirdiği elmayı ye, armutu ye, üzümü ye, çileği ye, portakalı ye, her türlü narenciyeyi, her türlü e, sebzeyi ye, güzel denizleri seyret, güzel insanları seyret. Sonra dedi ki ya bunların hepsi tesadüfen oldu. Bildiği ve inandığı halde, samimi kanaati geldiği halde sırf enaniyetten, gururdan ve kibirden inkar et. E o zaman da Allah boğazına tıkıyor tabii ki.
Evet.
Elinden yüzünden nurunu alıyor. İçindeki sevgi heyecanını yok ediyor. Şevki yok ediyor. Kavrulup kalıyor. Sevgi için paranın değeri vardır. Allah'ı sevmek için paranın değeri vardır. Yoksa biz parayı ne yapacağız? Binalar olsa ne olur, bilmem deniz olsa ne olur, ova olsa ne olur. Allah olduğu için her şey çok güzel oluyor. Mesela kedilere karşı biz acayip bir sevgi duyuyoruz.
Evet.
Allah onları mazlum şeker yaratıyor, tatlı yaratıyor. Getir şu köfteleri de ben bir seveyim onları. Ekip gelsin. Biz onları niye seviyoruz? Teslimiyetli. Kendilerini bize bırakmışlar. Mazlum. Dedikodu yapmaz, oyun oynamaz, kötülük yapmaz. Bizim aradığımız birçok husus olduğu için kedide, o yüzden o kadar çok seviyoruz. Mesela sevgiye güzel karşılık veriyor. Hemen hırlamaya başlıyor. Değil mi? Pırlamaya başlıyor. Böyle acayip bir tatlı sevgi ifadeleri. Mesela kendini sevdirmek için yapmadık oyun bırakmıyor. Sevgiyi amaçlıyor hayvan olduğu halde. E Allah onun için diyor hayvandan daha aşağıdırlar diyor ehli küfür için.